Balıkçı. Balıkçı Yunus kendi halinde Kumluca adlı küçük bir şirin sahil kasabasında kardeşleriyle beraber yaşıyordu. İki kardeş ailesini küçük yaşta kaybetmiş ve bu küçük kasabada geçimlerini balık tutarak ve çiftçilik yaparak sağlıyorlardı. Balıkçı Yunus'un babası da bir zamanlar balıkçıydı ve en sevdiği balık Yunus olduğu için oğluna Yunus adını takmıştı. Küçük oğlan Serkan ismini ise anneleri takmıştı. Yunus balık tutar, Serkan da çiftçilik yapar ve günler böyle geçerdi. Balıkçı Yunus sabah güneşinin ilk ışıklarıyla beraber denize açılır ve balık tutmaya giderdi. Akşam güneş batmaya başladığı vakitte de evine dönerdi. Fakat her gelişinde sadece akşam yemeğine yetebilecek kadar balık ile eve gelirdi. Diğer balıkçılar ise evlerine döndüklerinde hem günlük yemek için hem de satmak için balık yakalıyorlardı. Yunus'un kardeşi Serkan da bu durumdan pek hoşnut değildi. Hep ağabeyini sorguya çeker, neden bu kadar az balık tuttuğunu sorardı. Fakat balıkçı Yunus hiç ses çıkarmaz, her gün aynı şekilde sadece yemek için balık getirirdi. Günler böyle geçip gitmeye devam etti. Günlerden bir gün Serkan artık bu durumdan çok yorulduğunu ve ağabeyi ile beraber balık tutmaya gitmek istediğini söyledi. Balıkçı Yunus Serkan'ın onunla gelmesini ilk başta istemedi. Çünkü Serkan gelirse tarla işleri aksayacaktı. Fakat Serkan o, o kadar çok ısrar etmişti ki Yunus onu kıramamış, kendisiyle balık tutmaya götürmüştü. Serkan o geceyi zor geçirmişti. Çünkü nihayet abisinin neden bu kadar az balık tuttuğunu öğrenecekti. Sonunda sabah olmuş, Serkan ile Yunus birlikte oltalarını, ağlarını hazırlamış ve denize açılmışlardı. Serkan ve abisi denizde biraz yol aldıktan sonra balık tutmak için uygun bir alan bulmuşlardı. Balık Yunus ağını denize atmış, Serkan da büyük bir merakla abisini seyrediyordu. Birden abisinin ağı çektiğini gördü. Serkan abisine daha çok erken olduğunu söyledi. Çünkü ağın içerisinde herhangi bir balık görünmüyordu. Fakat abisi ses etmemiş ve ağı çekmeye devam etmişti. Ağın içinden bir sürü çerçöp çıkmıştı. Serkan işte o zaman anlamıştı. Abisi balık tutmak için değil, denizdeki çöpleri temizlemek için balığı çıkarıyordu. Serkan abisinin bu davranışını hiç beğenmemişti. Çünkü denizde bulunan çöp bitmez ve aç kalmaya değmez diye düşünmüştü. Abisinin artık çöplerini boş vermesini ve normal bir balıkçı gibi balık tutmasını istemişti. Balıkçı Yunus ona eğer denizden çöpleri toplamazsak balıkların yaşam alanları kalmayacak ve artık sadece yemek için bile balık kalmayacak dedi.
Serkan abisinin bu sözlerine katıldığını fakat bu işin balıkçılara düşmediğini söyledi. Üstelik denizi düşünen daha Yunus'tu. Diğer balıkçılar geliyor, balıklarını tutuyor ve gidiyorlardı. Balıkçı Yunus kardeşine sözlerini aldırış etmeden evine dönmek için teknenin yönünü değiştirmiş ve yola koyulmuştu. Akşam eve yorgun geldiklerinde tuttukları birkaç balık kızartıp yediler. Birlikte sobanın başına oturmuşlardı. Serkan abisine hala anlam veremiyordu. Denizin kirlenmesine o da karşıydı. Fakat deniz sadece abisinin temizlenmesiyle temizlenmeyecek kadar büyüktü. Abisi Yunus'un bu çabasına ona anlamsız geliyordu. Yunus kardeşinin bu düşünceli hali karşısında ona denizi temizlemesinin gerçek sebebini anlattı. Abisi Yunus ona şöyle dedi. Bak kardeşim, belki de beni anlamanın sebebi yine benim. Anne ve baban öldüğünde sen küçüktün ve sana empati kurmayı, yardımlaşmayı, sevgiyi yeterince açıklayamadım. Birinin başına bir olay geldiğinde onun yerine kendini koymalısın. Sadece insan da değil, gerektiğinde bir bitkinin veya hayvanın da yerine kendini koymayı öğrenmelisin. Şimdi senden istediğim kendini o balıkların yerine koyman. Tek yaşam alanları evleri. Denizden başka yaşayacak bir yerleri yok ve insanlar orayı hunharca kirletiyor. Kendi yaşam alanlarını temiz, temizleyemedikleri için zamanla hayatlarını kaybediyorlar. Şimdi söyle, bu durumda olmak ister miydin? Benim çabamı anlamsız bulmana gelirsek, bir kişi isterse dünyayı değiştirir, sen iyi ol ve yapman gerekeni yap. Öbürleri yapmasa da önemli değil. Çünkü sen sana düşeni yaptın. Zaten herkes bu bilinçte olsa dünya bambaşka bir yer olurdu, öyle değil mi? Abisinin bu sözlerinin üzerine Serkan düşüncesinden utanmıştı. Çünkü abisi gerçekten çok haklıydı. Abisinden özür diledi. Abisi bunun kendi üzerine kendisinden özür dilemesi gerektiğini olmadığını, sadece bundan daha duyarlı olması gerektiğini söyledi. Serkan abisine söylediklerini uygulayacağına dair söz verdi. O günden sonra Serkan tarlada kalan vakitlerinde abisi Yunus ile beraber balık tutmaya gidiyor. Bu sayede hem yiyecek hem de satacak kadar balık tutabiliyorlardı. Bugünden sonra Serkan çok değerli olan empatiyi öğrenmiş ve hayatın her alanında bunu kullanmayı sürdürmüştü.